Edirne'de yıllardır böbrek yetmezliği çeken Kıbrıs gazisi, ben borcumu savaşarak ödedim, vatanıma gazi ünvanı aldım. Devlet de bana bunu hak ettiğim için verdi, hediye etti derken 14 yıldır böbrek yetmezliği çeken Mukaddes Hanımsa böbrek naklini yattığı yerde göbek atarak kutladı.
Bir kendime bir sağlamıma kavuştum, yani çok rahatım. Herkese bu yani organ bağışında bulunmasını diliyorum. Hani insanlar çok çile çekiyor yani bu makinede. Herkes bağış, organ nakli yapılırsa sağlığına, huzuruna kavuşacak. 1974'te Kıbrıs Harekatı'na katıldım. Buradaki soydaşlarımızın yok olmasını barış sağladık. Hem Rumlara hem Türklere. Huzur ve güven sağladık.
Evet.
Rahat hareket edebileceğim yani. Makineye giriyordum. Makineden çıktıktan sonra gelip geldiğim gece sabaha kadar Allah'ıma dua ediyordum. Bana bir böbrek çıksa da kurtulsam bu çileden diye. Bunu da kabul oldu. Verdi ve Allah razı olsun bir hayırsever bir vatandaşımız ismini açıklamamış. 21 yaşında üniversite öğrencisinin böbreğini bana bağış yapmışlar. Onlara da teşekkür ederim. Allah'a şükür ediyorum. Ben borcumu savaşarak ödedim vatanıma. Gazi unvanı aldım. Devlet de bana bunu hak ettiğim için verdi, hediye etti. Ben de teşekkür ediyorum.
14 yıldır böbrek hastası olan kadın nakil olduktan sonra göbek atıp sözünü tuttu. Edirne Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde böbrek nakli olan 54 yaşındaki Mukaddes Yazıcı, 14 yıldır beklediği nakil gerçekleşince mutluluktan göbek atıp kutlama yaptı.
Ben dedim bundan bir kurtulayım, göbek atacağım, oynayacağım. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Yeniden doğdum ben. Dünyaya yeniden geldim. Allah razı olsun, doktorlarımız da çok ilgileniyor, hemşehrilerimiz. Çok güzel.
Bundan sonra.
Çok mutluyum, çok. Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Mukaddes Hanım 15 yıldır kendisi diyalize giren bir hastamız. Kendisi Uzunköprü doğumlu.
Arslan köylüyüm.
Trakya Arslanköylü. Mukaddes Hanım'a da 34 yaşında ki bir beyin ölümü gerçekleşmiş. Biliyorsunuz geçen yüzünü de bağışlayan, yüz bağışı da yapan beyin ölümü gerçekleşmiş hastanın o böbreği nakledildi. Şu anda gayet iyi. Taburcu olmak üzere Mukaddes Hanım da. Bugün ve yarın taburcusunu yapacağız. Evine göndereceğiz Mukaddes Hanım'ı. Şu anda bir problemi yok. Her şey yolunda.